Merhabalar gönül dostlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, günaydın, gününüz aydın olsun. Güzel bir sabahtan sevgiler, selamlar olsun. Nasılsınız? Umarım sağlıklı, huzurlu, mutlusunuzdur. Benim kanalımı tercih eden, videolarımı sardırmadan izleyen tüm abonelerime İnşallah güzel enerjilerimin geçmesi dileğiyle güzel bir kahve yorumuyla sizlerle beraberim. Niyetiniz niyetimdir, dileğiniz dileğimdir. Ben tüm bakımlarımda zamansız ve kolektifin en yüksek hayrına niyetlendiğim için bu videoya denk geldiğiniz zaman gönül rahatlığıyla verdiğim zamanları, tarihleri baz alarak izleyip dinleyebilirsiniz. Aldım kabul ettim dediğiniz, enerjilerinizi gönderdiğiniz güzel bir bakım olması dileğiyle. Bunlar birer genel bakımdır. Bireysel yani özel danışmanlık değildir. Uyumlandıklarınızı aldım kabul ettim, uymayanları da evrene iade ettim demeniz gerekmektedir. Onun için kendinize ait daha detaylı özel bakım yaptırmak istiyorsanız 0538 312 1877 bu WhatsApp numarasından bizlere ulaşabilir. Asistanımdan özel bakımlar hakkında bilgi alıp randevu oluşturabilirsiniz. Niyetinizi niyetim, dileğinizi dileğim diyorum ve sizin için bu sabah bu yorumu yaparken önce harf seçmek istiyorum. Hadi bakalım kaç harfle uyumlanıyorsunuz? Manisa'nın M'si, Bursa'nın B'si, O ya da Ö harfi, Konya'nın K'si, Trabzon'un T'si, Adana'nın A'sı, Hatay'ın H'si, Yozgat'ın Y'si. Ve sizler için son harfimi seçmek istiyorum. O da U ya da Ü harfi. Uyumlandığın harfleri bana da söyle.
Sabaha özel, sabaha güzel bir yorum olsun. Hadi bakalım. Niyetler, dilekler, pozitif enerjileri bekliyorum. Can dostum, öncelikle kafanda soru işaretleri çıkmış. Bunlar geleceğinle ilgili, beklentilerinle ilgili soru işareti. Şimdi bu soru işaretlerinin bazısının cevabını hemen bulacaksın. Bazıları ise zamana bağlı. Aslında zamana bağlı demek de çok doğru olmayabilir. Senin çabana bağlı. Yani ne kadar çaba harcar, ne kadar gayret gösterirsen o kadar kolay bu soru işaretlerinden kurtulacaksın. Bazılarından hemen ama bazılarının durumu, tarihi tamamen senin çabana bağlı. Canım, eğer çalışıyorsan, bir işin varsa bu işle ilgili bir gelişme. Ama işin yoksa sana bir işle ilgili bir teklif gelecek. Ve akıllı davranırsan var olan işinden ya da yeni gelen iş teklifinden güzel paralar kazanabilirsin. Ama burada senin kazanmanı istemeyen, sanki seni kandırmaya çalışan kişiler de var. Dikkatli olman, iyice araştırman çok çok önemli can dostum. Sakın iyice araştırmadan, dikkatli davranmadan böyle bir işe evet deme. Böyle bir teklife evet deme. Ben teklif kötü demiyorum. Ama diyorum ki araştırmanda fayda var. Dostum dediğin, sevdiğim, önem verdiğim bir kişi. Öncelikle hayatınla ilgili bu kişiden dikkatli davranman gereken, uzak durman gereken, sır saklaman gereken olaylar var. Yani çok özelini söylememen, çok özelini bilmemeli. Tamam, genel anlamda birlikte olabilirsiniz, sevebilirsin, dostun, arkadaşın, önem verdiğin bir kişi ya da sevdiceğin olabilir. Ama genel anlamda yani sosyal hayatında neler yaptığını bilir ama özel sırlarını, özellikle başarılarını, mutluluklarını çok paylaşmamalısın. Çünkü bu kişi senin yaptığını kendi yapamadığı ya da bu kişi senin sahip olduklarına kendi olamadığı için Seni kıskanabilir. Dikkatli olmanda fayda var. Ama şunu net olarak söyleyebilirim ki her yerde, hatta olur olmaz her yerde lafın ediliyor. Dikkatli olmanda fayda var. Sevgili fal sahibi, kısa zaman içinde önüne bir fırsat çıkacak. Öncelikle buna dikkat etmelisin ve bu fırsatı değerlendirmen için hemen harekete geçmen gerekecek. Fakat harekete geçeceğin gün salı günü olması senin için hayırlı olacağını, özellikle karşına çıkan fırsat için başlangıç gününü salı günü olarak ayarlaman senin için kolaylık sağlayacağını söyleyebilirim. Diğer günler hayırsız mı, uğursuz mu dersen hayır. Ama salı günü diğer günlerden daha fazla kolaylık sağlayacak sana. Etrafındaki insanlar gerek sana, gerekse ailene çok fazla imreniyorlar. Ama bu öyle bir hale geliyor ki artık kıskançlık seviyesine. Sanki senin ailen çok iyi, sanki onlar hep sıkıntılı. Aileleri sıkıntılı. Ama benim bakımım dışı seni, içi beni yakar diyor. Aslında hiç de göründüğü gibi olmayan şeyler var, yaşanıyor can dostum. Yani dışarıdan nasıl göründüğünü bilmem ama ben senin huzuru, mutluluğu, natamam eksik yaşadığını, huzuru, mutluluğu bulamadığını görüyorum. İçine sinmeyen şeyler, ha tamam oldu demediğin şeyler, eksik yaşadığın durumlar söz konusu. Gelecekteki ilişkim ne olur? Özel hayatımda neler değişir gibi bir niyetle, bir soruyla benim bakımıma geldiysen, uzun yıllar devam eden bir ilişkin görünüyor. Ama açıkçası ben bu kişiyle yaşayacağın ya da yaşadığın ilişkiyi gelgitli bir ilişki. Yani üç küs, iki barışık, iki ileri, bir geri görüyorum.
Bunun nedeni de kişilerin ya da yıldızın, enerjinin yıldızı ve enerjisi düşmüş olabilir. Ve evet doğru, İlişkimin yıldızı ve enerjisi düşmüş olabilir diyorsan ya da düştüğünü nasıl anlarım diyorsan, çok zamanını verip karşılığını bir türlü görmüyorsan ancak bu yıldız ve enerji düşüklüğünden olabilir. Ama şunu bilmelisin ki sen iyi kalplisin ve sen belki kimse için kötü düşünmüyorsun ama sana kem gözle bakan, yan gözle bakan, çok da iyi olmanı istemeyen insanlar hayatında görüyorum. Ama dediğim gibi iyi niyetlisin. Dediğim gibi çevrendekilerin, etrafındakilerin gerçek yüzünü göremediğini, göremediğin zamanlar olduğunu görüyorum. Ama üzülen taraf hep sensin. Çok üzme kendini. İnsanoğlu çiğ süt emmiştir. Yani sen ne yaparsan yap, yaranamazsın. Ne kadar çok verici olursan ol, gene yaranamazsın, gene yaranamazsın. Her daim fazlasını ister insanoğlu can dostum. Can dostum, hayatında değişim var, dönüşüm var, hayatında yenilenme var. Özellikle olmuyor dediğin şeylerin olduğunu, eksik kalan şeylerin tazelendiğini söylüyor benim telvelerim. Kadersel olarak şanslı bir zamandan bahsediyor. Kadersel olarak şanslı bir zamandan bahsediyor ama sanki bu zamanlama, sanki bu kadersel çark senin istediğin, yani senin kontrolünde devam ederse, senin kontrolünde işlerse çok daha güzel olacak. Olumsuz gelen şeylere kadere bağlama. Belki diyorsun ki alın yazım, belki diyorsun ki kaderimde var ama benim bakımım senin Kendi kontrolünle ilgili bazı değişiklikler de olabileceğini söylüyor. Sıkışıp kalmışsın. Ne yapsan kurtulamadığını, işin içinden çıkamadığını görüyorum. Aklınla davranıyorsun, olmuyor. Kalbinle davranıyorsun, olmuyor. Dediğim gibi sıkışıp kalmışsın. Ve bu sıkışıklık kalmışlıkların içinde bazı durumlara gönüllü razı oluyorsun. Ama bu gönüllü razı olmaktan sıyrılır. Aklınla kalbin arasında sıkışıp kalmaz. Olması gerekeni oldurur ve yaşarsan sevinç de mutlulukla senle. Ama söylediklerime dikkat edersen hayatına gelecek sevinç ve mutluluk keyifli bir döneme işaret ediyor can dostum. Hayatında belirsiz kalan şeyler var. Netleşmeyen, gelir mi gelmez mi, arar mı aramaz mı, alır mıyım alamaz mıyım, satar mıyım satamaz mıyım, girer miyim işe giremez miyim gibi netleşmeyen, yani belirsiz kalan şeyler var. Bunların sıkıntısını yaşıyorsun. Sıkıntı yaşadığın konulardaki netliği kendin fark etmelisin. Sen kendin fark etmen gereken şeyleri hiç düşünmeden, ilgilenmeden kenara attığını, sen kendini içsel dünyana kapattığını ve hiçbir şeyi keşfedemediğini görüyorum. Özellikle ilişkinle ilgili değişiklik yapmayı istiyorsan ancak kendi içsel gücünle barındıracaksın. Ama bu yıl içerisinde evlilik planları yapıyorsan evlilik. Ama bu yıl içerisinde hayatıma biri girer mi? Yeni biri olur mu diye soruyorsan bu yıl içerisinde başlayan bir ilişkinin yeni yılda şekillenebileceğini, birliktelikle tamamlanabileceğini söylüyor benim telvelerim. Hem bazı olaylara hem bazı kişilere karşı çok sabırlı olduğunu görüyorum.
Öfkelenmeden sabrettiğini ama o öfke patlamasını içinde yaşadığını. Bence ne öfkeleri içinde taşı ne de sabret, sus. Yani her şeyi bırak. Bazı şeyleri özellikle süreci zamana bırak. Acele etme. Acele etme. Sen sadece bu süreçte sağlam ol. Bu süreçte sağlam bir duruş ve kararlı ol. Kendinden emin olduğun zaman, kendini sağlam hissettiğin zaman gücün getirdiği aşk seni bulacak. Eğer ki bunu başarırsan aşk tüm kalbini ele geçirecek. Eğer bunu başarırsan yaşadığın duygunun gerçek aşk olduğunu anlayacaksın. Şu an acı veren duygular gerçek aşka dönüşecek can dostum. Aklımdaki kişi, kalbimdeki kişi, ayrıyız, küssüz, birlikteyiz. Birlikte olmak için ne yapabiliriz diyorsan, iyi enerjileri sömüren bir kadın var. Bu kadın yeni bir kadın da olsa, sevdiği bir kadın da olsa, annesi de olsa, ablası da olsa bu kadın iyi enerjileri sömürüyor. Bu üçüncü kişi ilişkiyi bitirmiş, daha da bitirmek, sıfırlamak için elinden geleni yapılıyor. Tamamen yılan gibi çıkmış. Bu yılanı, bu üçüncü kişiyi, bu ara bozucu kişiyi hayatından çıkarman gerekiyor. Bir yüzleşmem var. Bir hesaplaşma. Bu yüzleşmede, bu hesaplaşmada bazı gerçekler konuşulacak. Ve konuşmalarla beraber bilinmeyenler de açığa çıkacak. İşte o zaman içinde olduğun karmaşalar, çıkar yol bulamadığın konulara çare bulacaksın. Çaren güzel. Çaren yeniden doğuş getirecek. Hayatında pek çok şeye sıfırdan yeniden başlayacaksın. Pek çok şeyi de kendi isteklerin gibi yenileyeceksin. Evet, acı çekiyorsun. Evet, çaresizsin ama çok fazla kırıcı olaylar yaşamışsın. Belki kendini anlatamıyorsun. Belki ifade edemiyorsun ama Asıl problem senin engellenemeyen isteklerinde. Asıl problem senin engellenemeyen arzularında. Bir kişiye o kadar çok bağlanmışsın ki kendini ne kadar geri tutmak istesen de ya da ne kadar bitti yok artık istemiyorum desen de kendini geri tutamıyorsun. Can dostum, benim bakımım der ki senden bazı gerçekler saklanıyor. Senden bazı hakikatler saklanıyor. Olanı olduğu gibi sana yansıtmıyorlar. Mutsuzluğun, umutsuzluğun ondan. Peki ablacığım, buraya kadar söylüyorsun. Neden hakikatler neymiş? Neyi yansıtmıyorlar? Hangi gerçek doğru? Niye olanı olduğu gibi söylemiyorlar? Kim söylemiyor? Neyi söylemiyor? Sorularını soruyorsan bu bakımı dinleyen yüzlerce, binlerce enerji olduğu için o sorunun cevabı sana özel. Yani ben burada hakikatin ya da senden saklananın, mutsuzluğunun nedeninin cevabını verirsem sana özel olmaz. Kişiye özel, böyle sıkıntıların varsa kendin sorularını özel danışmanlıktan sormalısın. Ama bir gerçek var ki ikili ilişkilerde iletişim azalmış ve araya giren ayrılık, araya giren uzaklaşma maalesef ki her iki tarafında canını yakmış. İmkansız diye bir şey yoktur. Zor vardır. Zordur ama başarılır. Yani olmayacak bir şey hayatta yoktur. Zor vardır. Ve senin de hayatına iyileşme dönemi girebilir. Senin de kötü günlerin sonlanabilir. Hayatına şifa gelsin istiyorsan ya da neye şifa gelsin istiyorsan, çaresiz kaldığın durumlara kendine özel sorunlarınla, sorularınla özel danışmanlık alabilirsin. Ama hayatıma iyileşme gelir mi dersen evet derim. Özellikle niyetin ilişkiyle ilgili ise bir ilişki yeniden canlanabilir.
Özellikle o günlere, geçmişteki günleri çok özlüyorsan hayatına güneş doğabilir. Doğan güneş kara bulutları dağıtır. Doğan güneş sıkıntıları bitirir. Hayatına gelen güneşle aydınlık ve ferahlama, güçlenme ve refaha erme görmekteyim. Hani değişen bazı olaylar var ya, hiç tereddüt etme, hepsi netleşecek. Netleşecek ve sonlandırmak, bitirmek gereksinimi duyduğun şeyler var. Hayatından gitmesi gerekenler tek tek hayatından çıkacak. Ben kadersel olarak baktığımda senin için şanslı zaman görüyorum. Ben şöyle kaderine baktığımda dileklerin neyse gerçekleşeceğini görüyorum. Arzu ettiklerine kavuşacaksın. Sen de niyetime dahil olmak istiyorsan aldım kabul ettim demelisin. Hakkında hayırlısı olsun. Rabbim yar ve yardımcın olsun. Günaydın, yeniden günün aydın olsun. Yeniden tekrardan birlikteyiz. Birlikte olma sürecimizse akşam bakımımız. Şimdilik hoşça kalın, dostça kalın.